Selamünaleyküm. Ben psikolojik danışman Hümeyra Sevinç. Bugün sizlerle birlikte İletişim Yöntemleri Seminerinin ikinci kısmını konuşuyor olacağız. Bugün bahsedeceğimiz iki farklı konu olacak. Birisi içerik yansıtma ve duygu yansıtma konuları ki bu konular bizlerin, mesleğin psikologların ve psikolojik danışmanların üniversite eğitimlerinde veya psikoterapi eğitimlerinde değinilen ve bizlerin bu nokta eğitildiği konulardan bir tanesidir. İletişimin daha akıcı olması için. Bir diğer konu da sen dili ve ben dili. Yine iletişimde gerçekten kilit nokta olan ve insanlar arasındaki iletişimimizi daha dikkatli yönetmemize yarayan, karşı tarafı suçlamadan, karşı tarafı yargılamadan konuşmamızı sağlayan e, iletişim tarzından, yani yine sen dili ben dilinden bahsediyor olacağız. Öncelikle içerik ve duygu yansıtmadan konuşmaya başlayalım. Bunlardan ilki içerik yansıtma. Yani içerik yansıtma şu demek. Karşıdaki kişi bize bir şeyler anlatıyor. Biz onun söylediklerini, yani bütünün verdiği anlamı bozmadan, kendi düşüncemizi eklemeden başka sözcüklerle ifade ediyoruz. Burada anlatılanların özünü kısaca ifade etmek olduğu önemli ama burada papağan gibi olmamalıyız. Yani söylediklerini birebir nokta nokta kelime kelime aynısını söylememeliyiz. O bize bir paragraf bir şey söylediyse biz ona o paragrafı bir iki cümlede o paragrafın özünü ona e, özetliyor olmalıyız. Mesela bunu bir örnekle inceleyelim. Örneğin karşıdaki kişi bize dedi ki, kayınvalidemi önemsememeye çalışıyorum ama aynı apartmanda olunca etkilenmeden edemiyorum dedi karşıdaki kişi bize. Mesela bu kişiye şöyle bir cümle kurabiliriz. Çabalamanıza rağmen onunla ilgili düşünmekten kendinizi alıkoyamıyorsunuz diye bir geri bildirim. Ne yaptık? Onun söylediğini ona bir soru gibi tekrar özetleyerek bir cümleyle farklı bir şekilde karşı tarafa ifade ettik. Yine başka örneklerle devam edelim. Birazcık daha bu konuyu örnekleyelim. Mesela karşıdaki kişi dedi ki köyde oturmak, burada hiçbir şey yapılmıyor dedi. Biz ona mesela sadece kısaca şunu diyebiliriz. Özgür değilsin. Bu kişinin aslında söylemeye çalıştığı şey bu anlatırken. Biz ne yaptık? Tek kelimeyle söyledik. O da diyecek ki evet evet özgür değilim işte vesaire diyecek ve konuşmasını anlatmaya devam edecek. Mesela gene başka bir örnekte apartmanda kimse birbirini tanımıyor, komşuluk falan burada yok dedi size diyelim ki. Siz de ona diyeceksiniz ki apartmanda kim kime dumduma, hiç kimse birbiriyle iletişime geçmiyor yani diyebilirsiniz. Mesela böyle bir cümle kurabilirsiniz.
Yine başka bir örnek. Arkadaşlarımın arasına katılmak için elimden geleni yapıyorum ama o kadar eski bir ekip ki yeni birini içlerine almak istemiyorlar, dedi karşıdaki kişi. Buna şöyle bir cevap verebiliriz. Aralarına dahil olabileceğine inanıyorsun ama seni henüz tanımıyorlar diye bir cevap verebiliriz. Sonrasında o da evet diyecek ve yine buradan muhtemelen bir şeyler daha anlatmaya devam ediyor olacak ve aynı zamanda anlaşıldığını hissedecek. Çünkü siz onun söylediği cümleyi anladınız. Ona aynı şekilde yansıttınız. İçerik yansıtma gerçekten öyle bir anlaşılmışlık hissiyatı veriyor ki iletişimin çok daha akıcı bir halde gitmesine ve karşı taraftaki kişinin de kendini iyi hissetmesine sebep oluyor. Gerçekten iyi bir içerik yansıtma yaptıysanız bu karşıdaki kişinin bazen söylediğinden çok daha açık ve öz olabiliyor. Yani karşıdaki kişinin bazen şunu söylediğini duyabilirsiniz. Ya evet söyleyememiştim ama tam da bunu söylemiştim. Evet bunu demek istemiştim. Evet işte bu gibi <laughs> cümlelerle karşılaşabilirsiniz. Yani evet aynen böyle, e, bu çok net olduğu gibi cümlelerle karşılaşabilirsiniz. Bu noktada kendinizi geliştirirseniz gerçekten karşı taraftaki kişi çok çok daha iyi anlaşıldığını hissedebiliyor. En az içerik yansıtma kadar önemli olan bir diğer teknik de duygu yansıtma tekniği. Burada da duyguların yansıtılması karşımızdaki kişinin duygularını belirginleştirmeye ve doğru anlayıp anlamadığımızı e, netleştirmeye yarıyor. Yani o bize bir şeyler anlattı. Biz bakalım onun duygusunu doğru anlayabilmiş miyiz? Bunu ifade doğru tespit edip ifade ettiğimizde karşıdaki kişi yine kendini daha iyi anlaşılmış hissediyor. Yine buna örneklerle biraz açıklayalım. Örneğin dedi ki karşıdaki kişi, üzerimde o kadar çok sorumluluk var ki bazen çocukları bile bırakıp gitmek istiyorum diye cümle kurdu. Siz buna şöyle diyebilirsiniz. İçindeki duyguyu, duygu yansıtmada içindeki duyguyu söyleyeceksiniz. Onun söylediği cümledeki. Üzerindeki baskıdan bunaldığın için çocuklarına iyi annelik yapamadığını düşünüyorsun. Örneğin bu cümleye karşı bir cevap olarak verilebilir. Yine duygu yansıtmaya bir örnek daha verelim. Karşıdaki kişi bize dedi ki, ne yapmam gerektiğini bilsem sevinirdim. İşime mi yoksa okula mı devam edeceğimi bilmiyorum. Biz ona şunu diyebiliriz. Ne yapman konusunda kararsızsın, çatışma yaşıyorsun, çelişkili duygular içindesin ve bu senin için çok zor. Bu karşıdaki kişiye yine e, muhtemelen yine bunu kabul edip alıp eğer siz doğru analiz yaptıysanız devam edecektir. Bazen şöyle de olabilir. Mesela yok hayır tam olarak öyle değil şöyle diyebiliyorlar. Bu da olabilir bazen. Ee, arada bunu oturtana kadar, duygu yansıtma oturana kadar iyice bunu yaşayabilirsiniz. Ama en azından yanlış tespit ettiğiniz şeyi de orada siz görmüş olursunuz. Karşı taraftaki kişiyi daha iyi anlamak adına da güzel bir öğreti olmuş olur. Bunu kullandıkça kullandıkça yavaş yavaş iletişim becerilerimiz, karşıdaki kişiyle konuşurkenki iletişim becerilerimiz kuvvetlenmeye başlayacaktır. Bazen çok uzun cümleler kurmaya gerek yok. Ee, bazen sadece tek uzun bir cümleyi bir iki kelimeyle de duygu yansıtmasını ya da içerik yansıtmasını yapabilirsiniz. Örneğin konuya hakim olduğu belli, onu dinlerken zamanımın nasıl geçtiğini anlamıyorum diye bir cümle kurdu karşıdaki kişi. Bu kişiye yeterli biri diye cevap verebilirsiniz. Aslında anlatmaya çalıştığı şey bu, yeterli birini bir cümleyle açıklıyor o. Ee, böylelikle konuşmanın devamı da sağlıklı bir şekilde sağlanmış olacak. Bizlere gelen kişiler konuşurken e, anlaşıldıklarını daha net hissediyorlar. Neden? Çünkü biz onlara bu içerik yansıtmalarda, yani söylediklerini ona özetleyerek çok kısa bir şekilde yansıttığımız zaman hem kendini daha iyi anlıyor, hem söylediğini başkasının ağzından duymak ona iyi geliyor. Hem de anlaşıldığını hissettiği için hem rahatlama sağlıyor hem de konuşmayı daha da çok devam ettiriyor ve daha çok açıyor kendini. Dolayısıyla karşıdakiyle iletişimde e, giderek kuvvetlenmiş hale geliyor. Şimdi bahsedeceğimiz diğer konuya geçelim. İletişimde insanlar genellikle iki tür dil kullanırlar. Bunlardan biri sen dilidir, biri de ben dilidir. Yani biz karşıdaki iletişim, iletişim kurarken ya ben kelimesiyle başlarız, yani ya da bu gizli özne olarak duruyordur, ya da sen diyerek başlarız. Böyle yapıyorsun, sen şöyle yapıyorsun, böyle yapıyorsun ya da ben böyle hissettim, bence böyle gibi. E, bu iki türde cümleler kurarız. Özellikle de sıkıntılı durumlarda, tartışma anlarında bu kelimelerin gerçekten e, iletişimi öylesine etkileyici bir gücü var ki olabildiğince dikkat etmemiz gerekiyor. Özellikle bu istenmeyen durumlarda, tartışmalı anlarda eğer çok fazla sen dili kullanırsak suçlayıcı ve engelleyici bir yaklaşım içerisinde olmuş oluyoruz. Dolayısıyla karşı tarafla aramızdaki iletişimde de kopukluklar meydana gelebiliyor. Tartışma daha da çok tırmanabiliyor. Veya karşı tarafa yetersizlik hissi gibi bir takım olumsuz duygular bırakabiliyoruz veya suçlanmışlık hissi gibi. Bu da yine iletişimimizi olumsuz etkiliyor. Ben dili de daha yapıcı ve anlaşılır. Özellikle bu tartışmalı ve benzeri durumlarda daha yapıcı ve anlaşılır bir dil oluşturuyor. Tabii ki gene arada nadiren belki sen dilini çok suçlayıcı olmayacak şekilde kullanılabilir. Ama e, çok fazla sen diline kaçtığımızda gerçekten tartışma daha olumsuz yöne doğru e, sürüklenebiliyor. Şimdi bunları ayrıntılı bir şekilde inceleyelim.
Sen dili suçlayıcı, yargılayıcı ve eleştirel mesajlar içeren bir dildir. Davranıştan çok kişiliğe yönelik ve suçlayıcıdır. Kişiyi gücendirir, kırar, incitir, yani muhtemel bu duyguları yaşaması, bu dili çok kullandığınızda. Karşı tarafın kapanmasına, savunmaya geçmesine sebep olur ve çatışmaya sebep olur. Daha önce iletişim engelleriyle alakalı iletişim yöntemleri çalışmasında daha önce de bundan bahsetmiştik. Savunma mekanizmaları dediğimiz sistem, karşı taraf suçlandığını hissettiği zaman otomatikman insan psikolojisinde otomatikman devreye giriyor ve kişi artık sizin söylediklerinizi almamaya ve kendini savunmaya geçmeye başlıyor. O yüzden bu da gerçekten aslında çok, yani sen dili çok kullanıldığı zaman aslında bir iletişim engeli haline gelebiliyor. Yani özetle bu bir eleştiri dili aslına bakılırsa. Sen dilini örnek cümlelerden birazcık inceleyelim. Örneğin hep geç kalıyorsun. Çok konuşuyorsun. Ne zaman durman gerektiğini bil. Beni çok beklettin. Aynı zamanda çok dikkatsizsin. Beni hep kırıyorsun. Ödevini yapmamışsın. Sınavlarında başarısız oluyorsun gibi cümleler sen dili cümleleridir. Bunların hepsi karşı tarafı direkt suçlamaya yönelik, yönelik cümleler, dikkatli dinlerseniz. O yüzden bu cümleler de karşı tarafta suçluluk hissiyatına sebep oluyor. Bir diğeri de ben dili. Ben dili ise karşıdaki kişiyle değil, kendimizle ilgili duygu ve isteklerimizi ortaya koyan ve ben mesajları içeren bir dildir. Burada karşı tarafı savunmaya itmez, karşı tarafa güven verir ve suçluluk hissettirmez. Duygunun nedeni de anlaşıldığı için, yani biz ne hissettiğimizi belirttiğimiz için iletişim daha sağlıklı olur. Ve ben iletisi alan kişi başkalarını düşünmeyi de öğrenmiş oluyor. Aslında e, karşıdaki kişi biz duygulu, kendi duygularımızı söylediğimiz için dolayısıyla empati e, noktasında kendini de geliştirmiş oluyor. Yakınlaşmayı sağlıyor ve anlaşmazlıkları azaltıyor. Ama tabii ki ben dilinde, az sonra şimdi örnekler vereceğiz. Nasıl kurulduğunu şimdi anlatacağım. E, ama ondan öncesinde ben dilini de aşırı kullanmak. Yani bütün konuşmalarınızı ben diline çevirmek de çok sağlıklı değil. Bu sefer bu da e, iletişim noktasında bir süre sonra kısır döngüye sebep oluyor. E, ve sıradanlaşıp etkisini yitirebiliyor. O yüzden çok fazla ben dilini kullanmak da e, sağlıksız bir iletişime doğru götürebilir. Ben dilinde karşı tarafa iki bilgi veririz davranışla ilgili. Birincisi düşüncemizi, ikincisi de duygumuzu. Yani başkaları hakkında yorumlamayı değil, kendimizle ilgili duygu ve düşüncelerimizi açıklarız.
Ben dili cümlelerini incelediğimizde de şöyle örnekler verebiliriz. Ne zaman durman gerektiğin konusunda sana yardımcı olabilirim. İşini zamanında yapmaman beni üzer. Dikkatsiz olman beni çok üzüyor. Herkesin içinde bana öyle söylemen beni kırıyor. Saatlerce televizyon izlemen bana yalnız hissettiriyor. Olabilir, bazen ben de böyle hatalar yaparım gibi cümleler daha yumuşak fark ettiyseniz ki ben dili cümlelerine örnek olarak verilebilirler. Sen dili ve ben dili cümlelerini birazcık daha inceleyelim. Örneğin sen dili cümlesine bir örnek. Konuşurken gözüme bile bakmıyorsun, çok kabasın. Bu bir sen dili cümlesiydi. Ben dili ise, yani ben diliyle bu cümleyi şöyle ifade edebilirdik. Konuşurken gözüme bakmadığın zaman beni dinlemediğini, ciddiye almadığını düşünüyorum. Bu da beni kırıyor. Bu da bir ben dili cümlesi. Yine derse neden gelmedin bir sen dili cümlesiyken, dün derste seni göremeyince merak ettim. Bu da bir ben dili cümlesi. Fark ettiyseniz yine bu birazcık daha yumuşak yine. Benim yorgun olabileceğim hiç aklına gelmiyor değil mi? Örneğin bu bir sen dili cümlesiyken, bu akşam çok yorgun hissediyorum. İstersen oyun oynamayı başka bir akşama erteleyelim de bir ben dili cümlesi olarak örneklenebilir. Ben dili özgüveni arttırır, davranışın değişmesine karşı karşı tarafa sorumluluk yükler ve direnç ve baş kaldırmayı da en aza indirir. Dolayısıyla aslında ben dilini birazcık daha kendimizi geliştirip oturttuğumuzda bilinçaltına seni seviyorum, seninle ilgileniyorum mesajını aslında verir. Çünkü sen dilinde ne yapıyorduk? Sen şöyle yapıyorsun, sen böyle yapıyorsun. Yani karşı tarafın kabahatini bulup çıkarıyorduk. Ben dilinde kendi düşüncemizi ve altta yatan isteğimiz aslında. Evet öfkeliyiz ona belki ama onun altında ne yapmasını istiyoruz? Bize daha çok ilgilenmesini istiyoruz. Onu daha çok görmek istiyoruz. Altında yatan bizim asıl istediğimiz şey neyse duygumuzla birlikte onu karşı tarafa ilettiğimiz için karşı tarafa daha yapıcı bir e, dil aktarmış oluyoruz ve dolayısıyla karşı tarafta hem savunma mekanizmalarını çalıştırmıyor, sen diliyle suçlanmadığı için, hem de bizim aslında ne istediğimizi bildiği için e, kendisi de sorumluluk alıp değişime birazcık daha yatkın oluyor. Tabii ki bu çok sihirli bir dil değil. Hani söyleyince pat hemen her şey değişsin. Elbette ki böyle bir şey değil. Ama gerçekten sen diliyle kıyaslandığında iletişimimizde ciddi bir rahatlamaya yol açtığını göreceksiniz. Bir hadis-i şerifle bu iletişim yöntemleriyle ilgili seminerimizi sonlandırmak istiyorum. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Dilini Müslümanları kötülemekten çeken ve hata edeni gücünün yettiği en güzel bir üslupla uyaran mümine Allah Celle Celaluhu rahmet etsin.
Bir de ayet-i kerime söyleyecek olursak İsra suresinde şöyle geçiyor. Kullarıma söyle, en güzel sözü söylesinler. İnşallah Allah bizleri en güzel sözü söyleyenlerden, üslubu onun razı olacağı şekilde olanlardan, yumuşak olanlardan, suçlamadan, karşı tarafla iletişimi en güzel şekilde kuranlardan eylesin bizleri. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İletişim yöntemleri seminerimizi de bu şekilde sonlandırmış olduk. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Allah'a emanet olun.